Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Jüpiter'in Koç burcundaki seyahatinden biraz bahsetmek istiyorum. Jüpiter on bir Mayıs'ta Koç burcuna geçiş yaptı ve yirmi yedi Ekim'e kadar Koç burcunda hareket etmeye devam edecek. Daha sonra Balık burcunda biraz gerilemeye başlayacak. yirmi bir Aralık'tan sonra yine Koç burcuna geçiş yapacak ve on yedi Mayıs iki bin yirmi üç tarihine kadar Koç burcunda hareket etmeye devam edecek. Ee, aslında bu dönem hepimiz için güzel ve keyifli bir dönem olacak ama en çok da ateş grupları için, e, daha böyle şanslı, e, bolluk ve bereket içerisine geçecek bir dönem olacak. Koç burçları, aslan burçları ve yay burçları bu süreci, e, oldukça güzel değerlendirmeli bence. Gökyüzünden hakikaten çok, e, olumlu destekler görecekler. Özellikle koç burçları için daha keyifli bir süreç olacak diyebilirim. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Yani popüler astrolojide Jüpiter, Jüpiter'in hep olumlu özelliklerinden bahsediliyor ama Jüpiter'in aynı zamanda genişletme, büyütme enerjisi de var. Dolayısıyla sizin bu süreçte nasıl bir anda, e, bu sürece girdiğiniz çok önemli. Yani diyelim ki kilo aldığınız, sağlık problemlerinizin arttığı bir süreçten geçiyorsanız Jüpiter sizin bu sorununuzu biraz daha büyütebilir. Ama diyelim iş kurduğunuz ve para kazanmaya başladığınız bir dönemdeyseniz Jüpiter sizin maddi, e, açıdan kazancınızı biraz daha arttıracak, büyütecektir. O yüzden bu sürece biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Peki Jüpiter Koç burcundayken biz neler yaşayacağız? Aslında hepimizin kendi gücünü keşfettiği, içine döndüğü bir süreç olacak. Yani daha cesur olabiliriz, kolay risk alabiliriz. Diyelim ki işle ilgili bir takım çalışmalarda bulunmak istiyorsunuz, adım atacaksınız, e, ama bunun için hep böyle düşünüyorsunuz, sürekli planlar yapıyorsunuz, harekete geçemiyorsunuz. Artık bir şekilde bir yerden başlayacaksınız. Ya da diyelim ilişkinizle ilgili bir takım sıkıntılar var, adım atamıyorsunuz, karar alamıyorsunuz. Artık bu süreçte daha cesur olacaksınız, adım atabileceksiniz, karar verecek, karar verebileceksiniz. E, aynı zamanda, e, özellikle Jüpiter Balık burcundayken böyle, e, başkaları için bir şey yapmak, bir gruba ait olmak, birlikte hareket etme duygumuz daha yüksekti. Ama şu anda şimdi biz artık kendi yolumuzu kendimiz çizeceğiz. Kendi kararlarımızı kendimiz alacağız. Başkalarının söylediği hiçbir şeye inanmayacağız. Kendi değerlerimize inanacağız. Kendi inanç sistemimizi oluşturacağız açıkçası. Bu süreç böyle bir süreç olacak.
E, tabii bu süreçte ikili ilişkilere biraz dikkat etmek gerekecek. Özellikle ortaklaşa yaptığımız işlerde çalıştığımız kişilere karşı tahammülümüz olmayabilir. Böyle uyuşukluktan işte e, adım atmakta zorlanan insanlara karşı biraz daha tahammülsüz olabiliriz. O yüzden buna biraz daha dikkat etmemizde fayda var. Çok fazla bir şeylere başlama, risk alma enerjimiz olacağı için başladığımız işi özellikle bitirerek hareket etmeye devam etmemize fayda var. Jüpiter Koç burcundayken yeni bir din, yeni bir felsefi yaklaşım ortaya çıkabilir. Ee, üniversitelerle ilgili bir takım yenilikler olabilir, yeni yepyeni bölümler açılabilir, yeni üniversiteler açılabilir. E, hukuki anlamda da yeni yasalar ortaya çıkabilir. Bunlar çok fazla konuşulabilir. Bu süreçte aynı zamanda medya ve basın alanında böyle hiç denenmemiş şeylerin denenmesi, yepyeni reklamlar, yeni çalışmalar ortaya çıkabilir. Bu projeler çok fazla konuşulabilir. Ee, özellikle yeni yazarlar ve gazeteciler ortaya çıkabilir. Gazeteciler ve yazarların daha cesur olduğu, daha cesurca yazdığı bir süreç olabilir. Bu süreçte aynı zamanda güneş patlamaları, kuraklık, volkanik patlamalar, e, yangınlar, kazalar çok fazla olabilir. Buna dikkat etmekte fayda var. Jüpiter'in Koç burcundaki seyahatinde daha önce Arap Baharı başlamıştı. Yine bu tarzda benzer olaylar olabilir. Ülkeler arası politik anlamda gerilimler olabilir. Askeri alanda bir takım e, hareketlilikler söz konusu olabilir. Bir takım özellikle ülkemizde ve dünyada yeni liderler ortaya çıkabilir. Jüpiter e, Türkiye'nin onuncu evinde hareket edecek. Bu demek oluyor ki artık yeni bir liderin ortaya çıkması, yeni bir e, anlayışın ortaya çıkması, e, yepyeni insanların konuşulması söz konusu olabilir. iki bin on bir yılında yine Jüpiter Koç burcundayken seçim yapılmıştı. Yine seçimle ilgili konular e, gündeme gelebilir. Biraz da artık burçlara değinelim isterseniz. E, sevgili Koç ve yükselen Koçlar, e, Jüpiter, Jüpiter sizi e, özellikle e, en fazla e, etkileyecek alan sizin ikili ilişkileriniz, girişimleriniz, sağlığınızla ilgili konularla ilgili olacaktır. E, bu süreçte son derece cesur olabilirsiniz. Doğru adımları atmak için kolay risk alabilirsiniz. E, kolay harekete geçebilirsiniz. Gökyüzünden de çok güzel destekler görebilirsiniz. İlişkiler alanında kalbi boş olan Koç burçları yeni insanlarla tanışabilir, yeni bir ilişkiye başlayabilir. Mevcut ilişkisi ise iyi gidiyorsa eğer e, ilişkileri aynı güzelliğiyle devam edecektir. Belki evlilikle ilgili adımlar atılabilir. Fakat ilişkinizle ilgili problemleriniz varsa Jüpiter bu problemleri bir tık daha büyütebilir. Sağlığınızla ilgili konulara biraz dikkat etmenizde fayda var. Beslenmenize özellikle dikkat etmelisiniz.
Dış görünüşünüzle ilgili de bir takım değişiklikler yapabilirsiniz. Sevgili boğa ve yükselen boğalar, Jüpiter'in Koç burcundaki seyahati sizin için biraz daha içsel geçecek. Etkilerini daha çok kendi içinizde hissedebilirsiniz. Bu süreçte birazcık özünüze dönmek isteyebilirsiniz. E, farkındalığınız artacak çalışmalara katılabilirsiniz. Bilinçaltına attığınız konularla ilgili e, gelişmeler söz konusu olabilir. E, bu dönemde bir takım arkanızdan böyle iş çeviren, dedikodunuzu yapan insanlar çoğalabilir, artabilir. Ama siz intikam almadığınız sürece ve olayları e, akışına bıraktığınız sürece ilahi anlamda korunduğunuzu hissedebilirsiniz. Aynı zamanda bu dönem çok fazla rüya görebilirsiniz. Hisleriniz e, oldukça artabilir. Biraz daha inzivaya çekildiğiniz bir e, dönem e, sizin için söz konusu olabilir. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, e, zaten böyle hareketli bir yapıya sahip olan, iletişime çok açık olan ikizler burçları bu dönem sosyal çevrelerini oldukça genişletecek. Sosyal ortamlarda çok sık yer alabilirsiniz, davetlere, organizasyonlara katılabilirsiniz, bir derneğe, bir partiye üye olabilirsiniz. E, S T K'larda görev alabilirsiniz. Arkadaş çevrenizi oldukça genişletebilirsiniz. Yine arkadaş çevrenizden yana maddi ve manevi anlamda destek görebilirsiniz. Sosyal medya ile ilgili çalışmalar yapabilirsiniz. Gelirlerinizi artırabilirsiniz. Hatta tanınabilirsiniz. Sevgili yengeç ve yükselen yengeçler, Jüpiter'in Koç burcundaki seyahati sizin için de çok güzel olacak. Neden? Çünkü sizin kariyer evinizde hareket edecek. Bu süreçte yükselebilirsiniz, terfi alabilirsiniz, kendinizi daha çok ortaya çıkaracak projelerde görev alabilirsiniz. Daha, daha cesur olabilirsiniz ve kolay risk alabilirsiniz iş hayatınızla ilgili. Yine bu süreçte birçok yengeç burcu evlenebilir, statüsü değişebilir. Evlilikle ilgili bir takım yenilikler, değişimler söz konusu olabilir. Sevgili aslan ve yükselen aslanlar, Jüpiter sizin dokuzuncu evinizde hareket edecek. Bu ne demek oluyor? Siz bu süreçte yurt dışında yaşamak isteyebilirsiniz. Yurt dışı bağlantılı çalışmalarınızla ilgili güzel destekler görebilirsiniz. Belki yurt dışındaki bir firmadan bir iş teklifi alabilirsiniz. Sık sık yolculuklara çıkabilirsiniz, seyahat edebilirsiniz. Eğitim anlamında yeni bir dönem başlayabilir sizin için. Yeni bir eğitim alabilirsiniz, kurslara, seminerlere katılabilirsiniz veya yüksek lisansa başlayabilirsiniz. Hukuki anlamda da bir takım çalışmalarınız varsa, bir davanız varsa bununla ilgili e, lehinizde sonuçlanacak çalışmalar söz konusu olabilir. Sevgili Başak ve yükselen Başaklar, Jüpiter'in Koç burcundaki seyahati özellikle sizin başkalarından yana elde ettiğiniz gelirlerle ilgili artış sağlayabilir. Eşinizin ya da ortağınızın gelirleri artabilir. Finansal açıdan size destek olabilirler. Miras, nafaka, kredi gibi e, konularda olumlu destek görebilirsiniz. E, psikolojik açıdan birazcık daha sabırsız ve aceleci olabilirsiniz. Belki psikolojik anlamda destek görebilirsiniz. Bu süreci bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Sevgili terazi ve yükselen teraziler, özellikle bekar teraziler bu süreçte evlenebilir, evlilik yolunda adım atabilir.
E, ortaklaşa çalışmalarla ilgili e, güzel fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. E, ilişkisi var olan terazi burçları biraz daha kendini düşünerek hareket edebilir. Kendi isteklerine, kendisine daha çok zaman ayırmak isteyebilir. E, partnerinize karşı biraz daha tahammülsüz olabilirsiniz. Özellikle problemli olan ilişkilerdeki sorunları e, büyüdüğüne şahit olabilirsiniz. O yüzden bunlara biraz daha dikkat etmenizde fayda var. Sevgili akrep ve yükselen akrepler, Jüpiter'in Koç burcundaki seyahat iş hayatınızda size oldukça güzel fırsatlar sunacaktır. Eğer iş arayışı içerisindeyseniz ya da mevcut işinizi değiştirmek istiyorsanız bununla ilgili güzel fırsatlar elde edebilirsiniz. Ama bunun için siz de çaba göstereceksiniz. Başkalarının size bir takım kolaylıklar sağlamasını beklemeden adım atabilirsiniz. Ekip çalışmalarında daha çok kendinizi ortaya koyabilirsiniz. Ekiple ilgili bir takım anlaşmazlıklar ortaya çıkabilir. Ekip arkadaşlarınıza karşı biraz daha sabırsız olabilirsiniz. İş anlamında kendinizi geliştirmek adına birçok eğitime katılabilirsiniz. Bu dönemde aynı zamanda bir e, evcil hayvan edinmek isteyebilirsiniz. E, belki bu sizin ruhen de iyi gelecek bir şey olabilir. E, aynı zamanda bu süreçte sağlığınızla ilgili problemlere biraz daha dikkat etmeniz gerekebiliyor. Belki baş ağrısı, kafa, kan hastalıkları, e, kaza ve yaralanma gibi konularda daha açık bir dönemde olduğunuz için biraz daha dikkatli olmanızda fayda var. Ee, sevgili yay ve yükselen yaylar, özellikle kalbi boş olan yaylar için güzel bir dönem. Çünkü ilişki anlamında çok fazla insanla tanışma e, gibi bir süreç söz konusu olabilir. Karar vermekte zorlanabilirsiniz. Artık istediğiniz aşka, ilişkiye kavuşabilirsiniz. İlişkisi var olan yay burçları da artık biraz daha evlilik yolunda adım atmaya yönelik gelişmeler yaşayabilir. Yine bu süreçte birçok yay burcu çocuk sahibi olmak isteyebilir, hamile kalabilir. E, hobilerinize yönelebilirsiniz, kendinizi ortaya koyabilirsiniz, tanınmak, e, ünlü olmak için çaba gösterebilirsiniz. Bununla ilgili de güzel fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar, Jüpiter sizin dördüncü evinizde hareket edecek. E, daha çok daha çok böyle ailenizle, e, evinizle ilgili konularda bazı şanslar, fırsatlar elde edebilirsiniz. Mevcut yerinizi değiştirmek isteyebilirsiniz. Ailenizden ayrılmak, yeni bir eve çıkmak isteyebilirsiniz. Evinizle ilgili bir takım değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Uzun zamandır satmak istediğiniz bir gayrimenkulünüz varsa bununla ilgili bir güzel fırsatla karşılaşabilirsiniz. Aile içindeki ilişkilerde biraz daha sabırsız ve aceleci olabilirsiniz. O yüzden ikili ilişkilerinize dikkat etmenize fayda var. Sevgili Kova ve yükselen kovalar, Ee, Koç, Jüpiter'in Koç burcundaki seyahati süresince e, özellikle yakın çevrenizden, kardeşlerinizden, akrabalarınızdan yana güzel fırsatlar, güzel destekler e, görebilirsiniz. Düşüncenizi, bakış açınızı biraz daha değiştirebilirsiniz. Daha cesur e, kararlar alabilirsiniz. Fikirlerinizi açıkça insanlara ifade edebilirsiniz. Konuşmaktan e, Düşüncelerinizi paylaşmaktan çekinmeyeceğiniz bir süreç olabilir. Aynı zamanda kendinizi bilgi anlamında da geliştirmek isteyebilirsiniz. Seminerlere, kurslara katılabilirsiniz veya bu alanda daha çok profesyonelleşebilirsiniz. Sizler bir takım eğitim verebilirsiniz. Kurslar, seminerler düzenleyerek de gelir elde edebilirsiniz. Çok fazla seyahate çıkabilirsiniz bu süreçte. E, aynı zamanda araba almayı düşünüyorsanız bununla ilgili güzel bir fırsatla karşılaşabilirsiniz. Sevgili balık ve yükselen balıklar, Jüpiter size maddi ve manevi anlamda oldukça destekte e, bulunacaktır. Gelirlerinizi artırabilirsiniz. Özellikle kendiniz, e, kendi başınıza e, olacağınız, sadece içinde sizin var olacağınız bir iş kurabilirsiniz. Buradan güzel gelirler elde edebilirsiniz. Tabii bu süreçte birazcık e, ödemelerinize e, dikkat etmeniz gerekebilir. Çok fazla para harcarsanız biraz sıkıntılı bir sürece girebilirsiniz. Kazandıklarınızı da biriktirmeyi de e, öğrenmeniz gereken bir süreç sizi bekliyor. E, bütün burçları bitirdim. Umarım Jüpiter'in Koç burcundaki seyahati hepimize istediğimiz şansları, fırsatları getirebilir. E, bir sonraki videoma kadar kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.